Merhabalar. Bu dersimizde Excel'de arka plan değiştirme ve Excel'in temasını nasıl değiştirebiliriz bunu göreceğiz. Excel çalışma kitabımı açtıktan sonra dosya menüsüne geliyorum. Burada hesap seçeneği sol alt menüde hesap seçeneğini tıklıyorum. Karşıma ofis arka planı, ofis teması gelmekte. Arka plan dediği şu üst köşedeki, şu an bende arka plan yok. Sağ köşede mesela şu an değişimler oluyor. Burada arka planlarını değiştirebiliyoruz, temasını. Mesela yıldızlar yaptığımda yıldızlar geliyor aynı şekilde. Bulutlar yaptığımızda bulutlar. Bu şekilde arka plan ekleyebiliyoruz veya arka plan yok deyip sade bir şekilde de bırakabiliyoruz. Gelelim ofis teması. Yine aynı bölümde hesaplarda hemen arka planın altında ofis teması seçeneği mevcut. Ben şu an renkli olanı kullanıyorum. Koyu gri dediğimde e, bu şekle bürünecek. Örneğin geleyim Excel'in sayfasına. Şu şekle bürünüyor. Tekrar geliyorum dosyaya. Hesap. Diğer seçeneklere siyaha geldiğimde bu sefer de siyah bir seçenek şeklinde karşımıza geliyor. Diğer seçenekleri de hızlıca deneyelim. Beyaz dedik. Bu şekilde geldim. En sonda sistem ayarını kullan dediğimde ise eski haline getirecek. E, bilgisayarınıza nasıl yüklediyseniz o şekilde eski haline geri gelecektir. E, arka plan ve tema ekleme Excel'de bu şekildeydi. Bir başka ders videosunda görüşmek üzere.